Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ceviz bahçemizin dokumasını gerçekleştiriyoruz. Yani toplamasını. Cevizlerimizin şu üst tarafları, alt tarafları değil de üst tarafları olgunlaşmış. Chandler cinsi. Bunları toplamazsak e, yer dibine dökülür. Ziyan olur. Onun için mecburen toplamamız lazım. İkisi de aynı cins Chandler. Aşağılar olmadı. Bu taraflar ağızlarını açmış. Bayağı bir ağızları açık olanları sırıkla dokuduk. Dokumaya zaten devam ediyoruz. Bakın. Tabii otomatik olarak eski usul olduğu için yaprakları illaki dökülüyor. Ee, makinemiz yok. Makine almadık. Bu sene de almayı düşünmüyoruz artık, kısmetse seneye. Maşallah yani bayağı da bir çıktı. Şimdi üstündeki dökülmeyenleri bıraktık. Ağızları açık olanları zaten vurduğumuz zaman dökük ağızları açık olanlar yere indi. Mecburen bunları kapmamız lazımdı. Onlar dedik bir an önce alalım. Almaya çalışacağız. Şöyle yukarıdaki ve bunu, ondan sonra şu, şu, şu bunları, diğerlerini mecbur alacağız. Tabi sırıkla dokunmamış olsak daha iyi olacak. Çünkü illaki gelecek senenin sürgünlerine zarar vermiş oluyor mu? Oluyor. <coughs> Ama dediğim gibi bu sene bu şekilde idare edeceğiz artık. <coughs> Şimdi bu tarafı da aynı şekilde kalanları bırakacağız. Artık bir hafta sonra, on gün sonra mı olur? Olduktan sonra toplayacağız. Bakın. Yani bir önceki hafta yağmur yağdı. Yağmur yağdıktan sonra bu şekilde oldu. Bir daha yağmur yağsa aşağıdakiler zaten komple açar. Şu boydaki ağacımızı dokuduk. Bakalım şu kovadan dolduruyoruz. Bakalım ne kadar çıkacak. Şu ağaç fazla büyük değil zaten. Az bir şey. Onun için bir bakalım. Kovayı dolduracağız mı? Tabii büyük ağaçlar illaki atıyorum yirmi yirmi beş kiloyu bulabilir bir tanesi. Bunu bu fazla büyük değil. Ağaç şu kadar. Şu kadar bir şey. Doğru düz dal yok zaten. Buna bakacağım. Ne kadar alacak bu? Kapasitesi ne kadarmış bakalım.
Yani sırıkla bunları indirmek harbiden zor yani. Çünkü aşağı doğru bayağı da bir ağaç var. Evet, şu ağaçtan nereden baksak bir tane döktük, bir tanesi yarım. Yani şöyle bir buçuk, bakın bir buçuk kova çıkmış oluyor. Ağızları zaten açılmaya başladı. Bir buçuk kova almış olduk. Zaten bu kova normal doluğunda on sekizlik. Tabi bunu tartarsan kaç kilo geliyor onu bilmiyorum. Dediğim gibi bir buçuk kova çıkmış oldu. Bir çuvalın, aha bir çuvalın çeyreği. Şöyle. Şimdi topladığımız ağacımız bu. Bakın şu boyutta ağacımızdan <clears throat> bir öncekini toplamıştık zaten. Yarım çeyrek çuvaldı. Bunda da maşallah işte bir çuvala yakın aşağı yukarı biraz da dolmasına var. Hemen hemen bir çuvala yakın çıkmış oldu. Şuraya kadar olsa tam olacak zaten. Bundan da bu kadar çıktı. Şimdi bunu silkelemesini yapıyoruz. Dediğim gibi onda ama onda biraz kaldı. Çünkü açıkları aldık. Yani aşağı yukarı onu bir çuvala tamamlar o. İşte bakalım. Şimdi bakın bunlar daha bakın ağaçta değişebiliyor. Bakın yukarıdakiler. Şu yukarıdan yakına getirirsek bakın tam şurada ağızlarını açmış. Şimdi yazık. Bunları halletmezsek olmuyor. Zaten domuzlar da giriyor bakın. Yapraklarını falan. Kendi cevizleri de hepsini götürmüş. İşte içini biraz gezeceğiz. Bunlarda da var. Şunlarda da tek tük var. Yani ceviz verimi işte. Bakın. Açmış bakın gözüküyor zaten. Maşallah ceviz olarak bu sene iyiyiz. Çok emek verdik. Çok uğraştık. Gece gündüz içindeydik. İnşallah Allah da bize bereketini verir. Bakın. Esas ceviz aşağılarda zaten. Ya bunlarda da var. İşte bir çuvala yakın çıktı onda. Aşağılar daha dallı. Onların yaşı biraz daha var. Yine sekiz on yaş. Bakın. Çıkmış.
Artık aşağılarda nereden baksak dediğim gibi bir on güne, bir hafta on güne iş biter. Ama yağmur yağdığı zaman daha çabuk olgunlaşıyor tabi. Esas cevizlerimiz bunlar aşağı doğru gidiyor. Bunlar kalibreleri de iyi. Bakın. İşte bunlar dört beş ağacı bugün halledelim dedik. Yoksa işlerini çeker bunlar. Hiçbir şey alamayız. İnşallah bu sene emeğimizin karşılığını alacağız. Bakın. He he. Vur öyle. Bak iniyor. Onlarınkiler de açık bu tarafa doğru da. Bak. Takır takır iniyor. Bak. Tabi arada yaprağı da inecek. <clears throat> Yağmur yağdı. Önce suladık. Üstüne bir de iki gün sonra yağmur yağdı. Çok iyi oldu. Toprak hala nemli zaten. Cevizleri de toplarken iyi oldu. Hasat öncesi yağmuru suya doymuş oldu. Heh. Yine bunda da aynı şekilde bir çuvala yakın olabilir. Bak. Artık tonajımız ne olur onu bilmiyoruz.
beş altı ton çıkar.
<laughs> Bakacağız artık işin sonuna. Bunları böyle halkalarını geniş attık ki dedik ki ağaç daha iyi alsın suyu. Su olmasa olmuyor. Kalanını bırakacağız zaten. Onlar dökülenler aç, ağzı hafiften açık olanlar. Yoksa biz bunları makinede soyamayız. Çıkmaz yani.